Herkese merhabalar. Bugün sizlere Roblox adındaki bir oyunu tanıtacağım. Buradan geliyorsunuz. Roblox işaretine tıklıyorum ben. Size bu oyun varsa bu oyunu da indirebilirsiniz. Bunlar benim arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Bunlar da benim oynadığım oyunlar. Burada panda bulmaca, bebek bakma, Poppy Playtime, YouTube, Noob Treni, Ninja şeyi, Liftopia, Skytop, Squid Game gibi bir sürü oyun var arkadaşlar. Sonic. Böyle bir sürü oyun var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada içlerinde eğer bu oyuna alışmak istiyorsanız Brookhaven'a girebilirsiniz. Bu Brookhaven'a girdiğiniz zaman ilk başlangıç karakteriniz oluşur. Benim başlangıç karakterim bu. Arkamdaki üstünü yapmamış. Şimdi arkadaşlar size Brookhaven'ı anlatacağım. Roblox'un bir oyunlarından bir tanesi. Böyle gördüğünüz gibi kendi karakterinizi tasarlayabiliyorsunuz. Şu avatar editöre bastınız mı? Buradan yüz, renk, karakterinizden ne resetlemek istiyorsunuz ya da karakterinizi yapmak isterseniz tik, istemezseniz kırmızıya basın. Sonrasında kıyafet yerine geliyorsunuz. Burada kız alt ve üstü var. Burada erkek alt ve üstü var. Burada da gördüğünüz gibi kostümler var arkadaşlar. Sonrasında burada şapkalar, ne bileyim saçlar, böyle çok güzel saçlar var. Bu saçlardan bir tanesi şu an benim kullandığım. Böyle gözlükler var, sakallar falan var. Şöyle göstereyim. Sonrasında böyle pelerinler, çantalar, bir sürü şeyler var. Ve burada da kuyruklar var. Etekler de var. Brookhaven böyle bir şey. Oyuna ilk başladıysanız eğer buradan çok rahat bir şekilde Roblox'u öğrenebilirsiniz. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Tabii araba kısmına tıkladınız mı burada bir sürü arabalar var. Ama bu kilitli olanlar Robux'lu oluyor. Burada vakant yazan yerlere tıkladığınız zaman kendi karakteriniz ve isminiz çıkıyor. Buradan mesela istediğiniz bir evi seçebiliyorsunuz. Ama şöyle bir özelliği var. 10 dakikadan sonra değiştiremiyorsunuz. Mesela diyelim arkadaşlar evinizden çok uzaktasınız. Buradan 3 daireye tıkladınız mı evinizin önüne hemen sizi ışınlıyor. Bu üst taraftaki yerlerden kameralara bakabiliyoruz. Mesela buradan kapıları kilitleyebiliyoruz. Kimse evimize giremiyor.
Mesela burada silahlı şeyler falan. Kameraya girdim. Pencereler kapanıyor. Garaj kapısı açılabiliyor. Evin rengi buradan değişebiliyor. Şu an bana saldırdıklarını düşünüyorlar. Ama Brookhaven'da hiç ölme bir şey yok. Arkadaşlar, böyle bir oyun işte. Benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.